Bedene şifa veren eller, ruhun şifası müziği kendilerine hobi edindi. Hastane önlüğünü ve formasını çıkardıktan sonra içinde yer aldıkları müziğe hayat veriyorlar. İşte hastane çalışanlarından oluşan o koro ekibi.
Hem şarkı dinliyor, hem şarkı söylüyor, hem de hastaları tedavi ediyorlar.
Bu stresi azaltmak, çalışma motivasyonumuzu arttırmak için müziğin birleştirici gücü sayesinde bir araya geldik.
Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin her perşembe konser veren otuz personelinden oluşan koro ekibi var.
Hastanemiz doktorları, sekreterleri, hemşireleri, diyetisyenleri, teknikerleri hep bir aradayız.
Bayağı eğlenceli geçiyor. Ee, güzel günler geçiriyoruz ve çok mutluyuz.
Sağlık personelimizin e, motivasyonu, e, sosyalleşmesi, birbirleriyle kaynaşması bu hizmetin, bu önemli hizmetin verilmesi için de bence çok önemli diye düşünüyorum.
Ve şimdi bu ekip Unutulmaz Film Müzikleri adıyla büyük bir konser vermeye hazırlanıyor.
Unutulmaz film müzikleri denilince de akla Yeşilçam şarkıları gelir.
Efsane sanatçı Belkıs Özener'in de konuk sanatçı olacağı konser için ekip provalarını aralıksız sürdürüyor.
Yaklaşık işte iki yıldır bu korumuz e, provalarına devam etmekte. Bu yıl ikinci konserini e, yapacak. Bu bizim için çok kıymetli.
Konser yirmi bir Ekim Pazartesi akşamı Başakşehir Mehmet Emin Saraç Kültür Merkezi'nde olacak.